Merhabalar. Bugün elimizde gerçekten özel bir metin var. on birinci yüzyılın önemli Sufi alimlerinden Ebu'l-Kasım el-Kuşeyri'nin hani Sufi yoluna yeni başlayanlar için kaleme aldığı ruhani tavsiyeler. Bu tavsiyelerin şey özüne inmeye çalışacağız birlikte. Amacımız bu manevi yolculuğun temel adımlarını Kuşeyri'nin kendi bakış açısından anlamak. Sizin için bu derinlemesini incelemeye hazırladık.
Evet, Kuşeyri en başta şunu çok net vurguluyor, yolun başında sağlam bir temel atmak şart. Yani bu temel olmadan hedefe varmak mümkün değil diyor.
Nedir peki bu temel tam olarak?
İhlas, yani tam bir samimiyet ve sarsılmaz bir inanç. Şüphelerden arınmış olması lazım bu inancın, delillere dayanması lazım ve e, sonradan dine eklenen şeylerden yani bidatlardan uzak olması lazım. Aslında her şey burada başlıyor diyebiliriz.
Anladım. Peki bu sağlam temel üzerine kurulan yolculukta Kuşeyri, Sufilerin bilgi anlayışının da biraz farklı olduğunu söylüyor, değil mi?
Evet evet, başkaları için bilinmeyen şeylerin onlar için gayet açık olduğunu, hani başkalarının akıl yürüterek ulaşmaya çalıştığı bilgiye, Sufilerin doğrudan Allah'tan gelen bir ilhamla, bir tür sezgiyle erişebildiğini ifade ediyor.
Hatta şey örneği var değil mi? Dönemin büyük alimlerinin bile Sufi üstadlarına saygı gösterdiğini, onlara danıştığını anlatıyor. İmam Ahmet bin Hanbel ve İmam Şafii'nin okuma yazması bile olmayan Sufi Şeyban er-Rai ile karşılaşması mesela. Çok ilginç bir anekdot bu.
Evet evet, o çok manidar gerçekten. Ahmet bin Hanbel biraz da şey yaparak hani Şeyban'ın fıkıh bilgisini yoklayarak soruyor. Beş vakit namazdan birini unutan ne yapmalı diye.
Hı hı.
Şeyban'ın cevabı ise hiç fıkhi değil, tamamen kalbe yönelik. Diyor ki, ey Ahmet, bu Allah'ı anmaktan gafil olmuş bir kalptir. Onu terbiye etmek gerekir ki bir daha Mevlasını unutmasın.
Vay canına, çok etkileyici.
Öyle. Rivayete göre Ahmet bin Hanbel bu cevaptan o kadar etkileniyor ki bayılıyor. Bu olay aslında şunu gösteriyor. Sufi yolunda bilgi dediğimiz şey sadece akılla veya kitaplardan öğrenilen bir şey değil. Aynı zamanda hatta daha çok kalbi ve tecrübi bir boyutu var. Bilgi yaşanıyor yani.
Bu kalbi yolculukta Kuşeyri'nin en çok altını çizdiği konulardan biri de sanırım bir mürşidin, yani bir yol gösterici üstadın mutlak gerekliliği. Ebu Yezid'den yaptığı alıntı çok çarpıcı, üstadı olmayanın mürşidi şeytandır. Bu bayağı iddialı bir söz aslında günümüz için özellikle.
Kesinlikle öyle. Çok net bir uyarı bu. Yani manevi yolculuk öyle tek başına rehbersiz çıkılacak bir yol değil diyor adeta. Tehlikeli olabilir diyor. Ebu Ali Eddakak'ın benzetmesi de bunu çok güzel anlatır. Bahçıvansız kendi kendine büyüyen ağaç yaprak verir ama meyve vermez.
Yani ürün vermez, hedefe ulaşmaz.
Aynen öyle. Müridin yani yola yeni giren kişinin her adımda üstadından ders alması gerektiğine, ona tam teslim olması gerektiğini söylüyor. Yoksa kendi hevasına yani nefsani arzularına kapılır gider diyor. Üstad sadece yolu göstermiyor bu arada.
Nasıl yani? Başka ne yapıyor?
Müridi sürekli test ediyor, ona zikir telkin ediyor, hatalarını görmezden gelmiyor, yüzüne vuruyor. Yani çok yakın, çok denetleyici bir ilişki bu aslında. Terbiye ediyor bir nevi.
Peki bu kadar sıkı bir rehberlik altında müritten neler bekleniyor? Kuşeyri'nin tavsiyeleri neler bu konuda? Dünyevi bağları koparmaktan bahsediyor sanırım ilk olarak.
Evet, en başta o var. İlk adım malı terk etmek. Çünkü mal sevgisi insanı Allah'tan uzaklaştırır diyor. Kalbi meşgul eder.
Hı hı.
Sonra makam yani cah sevgisini bırakmak geliyor. Hatta insanlar tarafından fark edilme, takdir görme arzusu var ya,
Evet, tanınma isteği.
işte ona yeni başlayanlar için öldürücü bir zehir diyor. Çok keskin bir ifade. Tamamen dünyadan yüz çevirmek, içe dönmek gerekiyor yani.
Sadece mal ve makamdan vazgeçmekle de kalmıyor anladığım kadarıyla. Liste uzun galiba.
Hem de nasıl? Üstada mutlak itaat mesela. Kalpte ona karşı en ufak bir şüphe, bir itiraz bile barındırmamak. Yapılan en küçük hatayı bile gidip itiraf etmek ve üstadın vereceği e, bazen ağır olabilecek cezalara bile razı olmak. Bunlar çok keskin kurallar.
Gerçekten ağır şartlar.
Evet. Ayrıca tam bir tevazu içinde olmak. Yani kendinde hiçbir değer görmemek. Sır saklamak. Yani üstadın öğrettiklerini veya kendi manevi hallerini başkalarıyla paylaşmamak. Sürekli Allah'ı anmak, yani zikir halinde olmak. Ritüel temizliğe, abdestli olmaya çok dikkat etmek. Az yemek, yalnızlığa çekilmek yani halvet ve karşılaşılan zorluklara sabretmek. Bütün bunlar aslında kalbi dünyevi meşgalelerden tamamen temizleyip Allah'a yöneltmek için.
İnanılmaz bir disiplin ve adanmışlık seviyesi bu gerçekten. Yani Kuşeyri'nin çizdiği bu tabloya bakınca Sufi yolunun başlangıcının ne kadar özveri isteyen, ne kadar tam bir teslimiyet gerektiren bir süreç olduğunu görüyoruz. Sağlam bir temel, vazgeçilmez bir rehber yani üstad, dünyadan ele tek çekme ve sürekli aralıksız bir içsel çalışma.
Evet, Kuşeyri bize yüzlerce yıl öncesinden oldukça net, adım adım bir yol haritası sunuyor aslında. Belki dinleyicilerimiz için de üzerinde düşünecek bir nokta şudur. Kuşeyri'nin Tanrı'yı bilmek için benliği, malı, makamı yani tüm dünyevi bağları bu kadar kesin bir şekilde terk etme vurgusu, Günümüzün daha çok bireyselliği, kendini gerçekleştirmeyi, dünyevi başarıyı öne çıkaran değerleriyle nasıl bir etkileşim içinde olabilir?
Evet, ilginç bir soru.
Yani bu kadim bilgelik bizim modern hayatımıza, önceliklerimize acaba ne gibi sorular yöneltiyor olabilir? Bu da üzerinde düşünmeye değer bir konu bence.